Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kaan'ı aldım. Vallahi mecbur gidiyoruz hastaneye. Göz muayenesi için. Çünkü biliyorsunuz gözünün bebeği bayağı bir çizildi, darbe aldı. Görmemesi açısından, görebilmesi açısından. Çünkü bayağı da iyileşmedi kullandığımız ilaçlara rağmen. Tekrar doktor değiştirdik. Üçüncü arkadaşlar. Çok şükür biraz daha iyi gitmeye başladı şu an.
Anne.
Bakalım bugün doktor ne diyecek? 2 gündür kullanıyoruz ilaçları.
Anne üç tane ben.
Ne zaman da salı günü götürdüm.
Anne. Ben de üç tane algılı çiğli, çişili, kırmızılı,
Kaan da yanımda. Bu arada sokak her yer bomboş İstanbul'da. Sokaklarda insanlar yok. Hastaneler de aynı şekilde.
açılı
Vallahi kendimizi koruyoruz, tedbirimizi alıyoruz.
çip alacağım.
Elimize
Büyüklerinden alacağım.
dezenfekte olsun şey olsun.
Ama açık çekim.
Maske arkadaşlar, zaten ben biliyorsunuz aşırı şekilde nefes kalıyorum.
Dört tane alacağım.
Daralma şey.
Dört tane alacağım.
Yine öyle.
Paralarımı harcarım orada.
Bu arada bayağı bir kilo aldım.
Sonra da katlamışım.
O da tetikliyor. Ayrıca böyle elde, vücutta, ayaklarda ödem başladı, şişme.
1, 2,
O da rahatsız ediyor. Bu arada güneş geliyor, kusura bakmayın, karşıya bakıyorum. Şimdi Kaan'ı götürüyorum. Yağmurluydu, durdu. Çamaşırlarım vardı asılacak. Onlar artık gitti, asarım. Kaan'ım da burada. Hava güzel. Temiz bir hava var arkadaşlar. Rabbim emanet gidiyoruz. Rabbim korusun artık. Tabii tedbir elden bırakmamak gerekiyor.
Analara etini çarpıyorum biraz.
Hastaneye gidelim. İnşallah güzel sonuçlarla döneriz. Evet arkadaşlar, bu arada hastane bomboş her yer. Tek tük kişi var. Valla göz zorunlu olduğu için getirdik. Gel buraya, oralara gitme.
Nerede olduğunu gördüm ben anne.
Gel. Hı hı.
Doktor nerede olduğunu gördüm ben.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz hastaneden çıkıyoruz. A101 ile Şok Market'e uğrayacağız. Kaan gel. Kaan kaçıyor. <laughs> Gel gel. Bak orada ne var? Mikrop var. Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi biz hastaneden çıktık. Bu arada Kaan'ın gözünde cisim varmış. Beyaz bir cisim var. Onu almaya çalıştılar, alamadılar. Uyuşturdular, yine alamadılar. Çünkü Kaan durmuyor. Pamukla daha sonra aletle falan almaya çalıştılar. Tam emin olamadı, cisim var denildi. İşte daha sonra pazartesi günü saat 8'de aç karnına getireceğim. Tekrar bakılacak. Daha sonra ufak bir ameliyat olacak gözünde. Çünkü sulanma falan var. Batıyor. Ay. Bazı her doktor anlayamıyor arkadaşlar. Bir de açıp kapatıyor yanı sıcağı olduğu için.
Öyle kuram ako.
Şimdi durmadı valla.
Öyle kulağıma ko anne.
Pazartesi olsun, hayır olsun inşallah.
Benim kulağımı kop da güneşten kullanır.
Toprağında işte dil altı bağı çıktı. Kulağında sıvı çıktı.
Öyle kuram.
Alin de alerjik.
Evde tatil kurun.
Toprağın işte 15 gün sonra getir dedi. Evde gözlemleyeceğim, resimlerini çekeceğim.
Güneş aldık.
Ona göre dil altı bağı ufak bir ameliyat olacak o da. Kulağı içinde ilaç tedavisine başladık. Bir ay sonra kontrol edilecek su birikintisi için. Alin de alerjik. Bakalım hayırlısı. İnşallah Kaan bir an önce iyi olur, değil mi anneciğim?
Anne buradan da
Ama ilaçları kullanmaya başladığımızdan beri biraz daha iyi gitmeye başladı. İşte galiba kapıya çarptı ya. Ya da çok kötü bir yerimi çarptı bilmiyorum. Beyaz cisim. Büyük ihtimal kapının kulpu beyazdı. Şey soyuluyordu. O olabilir arkadaşlar. Şimdi biz şöyle Şok Market'e A101'e uğrayacağız. Orada çekim yapabilirsek yaparız.
anne bize abu bubu alalım mı anne?
Bir de aktüel ürünler gelecek birkaç şey. Alışveriş yapacağım. Onları çekerim size.
Anne bize abu bubu alalım.
Evet, bu haftanın ürünleri arkadaşlar.
Anne.
Hı?
Çiftleri bize verir miyim ben?
Şundan alalım mı bir tane? Ah.
Niyemiş? Anne.
Güzelmiş. Evet arkadaşlar, bu güzel duruyor.
Anne.
Böyle 2 adet borcam.
Burada anne.
Oval 29.95 mikrodalga saklama kabı. Şu saklama kabı 12.95. Hamur şekillendirici 4.95.
Bir de böyle var. Şu siyah daha hoş duruyor.
Eyüp ne yapıyor? Şunlarına gelmiş bakalım.
Şu bıçaklardan almak gerek. Bu arada hepsi mavi renk.
Anne şifa.
Şöyle el blenderı 159 TL.
Anne bir tane de şifa alacağım.
Renkli üçgen tabak var. Ve bunlar üçgen 2,5'muş.
Anne şifa.
Arkadaşlar. Şöyle tamam anneciğim, kırmızı, mavi renkleri mevcut.
Kalkalım sana.
Saklama kabı bayağı büyük. 4 litre 25, 4 litre. Ağız kapak kısmı da sıkı, iyi. 7,5 TL. Hamur yoğurma şeyleri var. Çerezlik kahvaltılık 4,95. Bayağı lekeli duruyor ya. Şu içlerinde sarılık şeyler var. Şu yeşiller iyi.
Anne bunu beraber diyek olur mu?
Hı? Tamam, çocuk yağmurluk 27,95. Erkek ve kızlar için. Gel.
Bitmedim diye bu kakao çıkardım öyle.
Tamam aşkım. Sonra şöyle üçlü tava var. Üçünün rengi de ayrı ayrı. Güzelmiş ama içi çizilir mi? O var.
Güzel sen ne?
3 tavada 49,95. Yağlık sirkelik 4,95.
Tane kutuları da.
Sade arkadaşlar.
Anne bak burada 5 tane.
Sonra dikiş makinesi gelmiş Singer'in. Süpürge varmış, gitmiş Singer 699. Bu marka iyi diye biliyorum.
Anne tiyatro.
Benim şundan da alacaklarım ama onlar büyük kaldıysa alacağım.
Anne beslenme kutuları da almış bize.
Yok gibi. Şu büyükler var.
Anne
Ağzı kapaklı. Bunlar da iyi oluyor. Çok amaçlı saklama kabı 15 litre. 12,5'muş. Şöyle. Gayet uygun arkadaşlar. Çekmece düzenleyici. Saklama kabı 3,5 litre. 4,5. Bu mu 3,5'muş? Yani bir saniye. Evet, 3,5 bu. Küçükmüş. Bunlar. Şuna bir küçüğü. Böyle düz oval var. Bu hafta gelenler.
bunu katta şifrelerini diyeceğim.
Ve şöyle sandalye gelmiş plastik. Güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, hastaneden geldik. Alışverişimizi yaptık. Serpme kalacaktım, kalmamış. 3 adet gelmiş. Hemen mantı koydum. Şuraya da ezogelin çorbası pişirdim. Pişti.
Çorbam. Yanına salata, turşu tamamdır. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle yorgun argın karşınıza geçtim. Çeksem mi çekmesem mi, uzun vlog olsun istemiyorum. Bulaşıkları falan yıkayıp kaldırdım. Elimde yıkım valla makine dizmeyi gözüm kesmedi. İçini sil, eğil, kalk, ben şey yaptım mı ağır yapıyor biliyorsunuz benim. Skolyoz vardı belimde. Çamaşırlarım vardı. Çamaşırlarımı astım. Onlar kurusun. Telefonum bu arada içerideydi. Şarjı bitti. Toprak nereye koydu, nereye attı? Arıyorum arıyorum. Telefonumu bulamadım. Telefon nerede Toprak? Nerede? Falan nereye soktu bilmiyorum. Dedim bir annemi arayayım. Bir ara aradım. Çekmiyordu telefon. Ararlarsa da artık ulaşamazlar. Yani bakınıyorum etrafa, yok arkadaşlar telefon. Bayağı yorulmuşum. Sabah yine erken kalktım. Malum eşim erken kalkıyor işinden dolayı. Evde çalışıyor, hani tatil onlara da. Bilgisayara giriş yaptığı için sabah erken kalkıyor. Ona kahvaltı hazırlıyorum. Ona hazırlarken çocuklar da uyanıyor. Bu sefer uyumuyorlar. Yani zor, aynı işe gidiyormuş gibi oluyor evde de olsa da. Yine saat 6.30, 7, 7.30 gibi kalk, kahvaltı hazırla. İşte öyle. Bugün hiçbir iş yapmadım açıkçası arkadaşlar. Hastaneye git, markete gez, alışveriş. Bu arada marketten tuz aldım, mantı aldım, toprak aldım. A101'de toprak bayağı düşmüştü fiyat 2.75'te. Küçük soğanlar aldım pazardan. Belki soğanları saksıya dikerim. Saksı ayarlamam gerekiyor. Gerçi Elif arkadaşım şey demişti. Bende var fazla dedi. Bir kömürlüğü düzelteyim sana veririm dedi. Ya da alırım, bakarım duruma göre. Dikkat et anneciğim. İşte bakalım pazartesi günü hayır olsun arkadaşlar. Aç karnına Kaan'ı götüreceğim. Ufak bir işte operasyon geçirecek, gözünden cisim alacaklar. Almaya çalıştı, alamadı. Kaan açtı kapattı gözünü. Tam bakamıyor nerede, alamıyor doktor, gözüne zarar gelmesi biliyorsunuz göz. Şey işte aç karnına getir dedi. Pazartesi bir daha bakalım dedi. Ameliyathanede o cismi alırız dedi. Yani onlar görmüş ama bana söylememişler cismi arkadaşlar. İlaçları kullansın ya da hani ilaçtan dolayı mı öyle oldu diye. Bazı ilaçlarda yani beyaz bir cisim gibi yarayı öyle yapabiliyormuş, öyle dediler. Belki de yaradır diyeceğim ama cisim baktılar işte şey yaptılar. Hayırlısı. Toprağında bilmiyorum değil bağı işte bir korkusu vardı arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olsun. Yine bir randevu alacağım Toprak içinde, başka doktora götüreceğim. Bakalım o da diyecek mi dil bağı var mı yok mu?
Onun da işte ilaç kullanıyoruz. Burun spreyi, alerji, Ali'nin de öyle. Her şeyin hayırlısı olsun. Her şey üstte geliyor. Şöyle çocuklarımın gözü sadakası niyetine yine birilerine bir şey alıp vereyim. Rabbim korusun, Rabbim emanet yaşıyoruz. Yani böyle moral de kalmadı bende açıkçası. <laughs> Şöyle güçlü göründüğüme bakmayın. Ne annem, dünyam benim. He? Ne oldu? Yani bazen olacağı varsa oluyor işte de. Diyorum işte bazen kendi kendimi yiyorum hani Kaan'ın öyle gözünü gördükçe. Nasıl görmedim, nasıl fark etmedim. O esnada ne yapıyordum işte insanlık hali olacağı varsa saniyeler içinde oluyor. Çoğu kişi anneliğime kadar laf etti, eden etsin. Bir tane vlogger da bayağı bir ağır konuştu. Unutmuyorum onu hiç. Hiç almak bile istemiyorum arkadaşlar. Çoğu şeyi söylemiyorum sizlere. Bir de vlogger yani düşünün. Oh oldu falan çocuğun gözüne de yani. Allah'a havale ettim ben. Şu an aklıma geldi bir an. Ya, takmıyorum açıkçası. Sadece insanların kalbi fesat diyorum. Şimdi ben videomu editlerim, yüklerim, biraz yatıp uyuyayım diyorum. Telefonum nerede? Telefonum da aklım. <laughs> Toprakta yanımda dönüp dönüp duruyor. Evi dağıtmakla meşgul. Evi dağıtmakla meşgul. Dodo düşük seni. Gel bir görün şurada gel. Gel şuraya çık ablalara merhaba de gel. Hadi gel. Gel. Hoppa. Şu yanağını da çizmiş abisi. İşleri güçleri kavga bunların. O ona vuruyor, o onu ısırıyor. Oh. Hadi. Tamam. Yatıp uyuyacağız birazdan. Artık ben videomu sonlandırayım. Biraz yatıp uyuyacağım valla. Toprak şu an kitapları şeylerle bozmakla meşgul. Bazen çok iyiler. Hiçbir şey yapmıyorlar. Evde işte ne yapsınlar, dışarıya çıkamayınca canları sıkılıyor. Onlar da oyalanacak bir şey arıyorlar. Çocuklar da haklı. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Bu arada Kaan'ıma dua edin. Dua isteyen bir arkadaş daha vardı. Vallahi unuttum. Moral, keyif yerinde olmayınca kusuruma bakmasın. Bir tanesi daha yazdı işte de. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir an esneme tuttu. Dua talebi olan, isteyen falan olursa yorumlar kısmına yazsın. Allah'ın izniyle hep beraber dua ederiz arkadaşlar. Şu pazartesi bir atlasaydık Ertuğrul'un, Kaan'ın falan, Ertuğrul'un da 15 gün sonra. Yani böyle her şeyin hayırlısı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Videolarımı izleyip beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve sosyal medya hesabımızda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.